Kızım Esra, bir çay koysana, dilim damağım kurudu.
Tamam baba ya.
Ya kızım, o telefon sesinde kız. Bu ne oyun bağımlılığı ya? Esra, bu çay nerede kaldı? 2 saat oldu ya. Esra! Cevap da vermiyor ya. Ya baksana. Demlik kurumuş ya. Ulan Esra, ulan Esra.
Ya. Oy, oy, kazandım.
Esra, sen burada ne yapıyorsun? O demliğin kaynaya kaynaya dibi kurumuş.
Şey baba ya, 5 dakika olmadı koyalı.
Ya kızım ne 5 dakikası ya? 2 saat oldu, 2 saat. Ver o telefonu. Ver şu telefonu. Bundan sonra sana telefon yok. Bir hafta boyunca cezalısın. Şimdi bu odadan çıkmıyorsun, tamam mı?
Baba yapma. Ben ne yapacağım ya? Dur Esma'yı çağırayım, Esma bana alır. Esma. Esma.
Ne oldu abla?
Beni cezalandırdı. Telefonumu aldı. Alsan alsan sen alırsın. Ama dikkat et, yakalanma.
Tamam abla, merak etme, o iş bende. Yok yok.
Esma, sen ablana suç ortaklığı mı yapıyorsun? Ulan yedim sizi.